Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makrome mumluk yapımını göstereceğim. Makrome mumluk gerçekten çok şık oluyor. Evin dekorasyonunda kullanabilirsiniz. Çok tatlı. Ev hediyelerinde bile kullanabilirsiniz. Bundan bir tane yaptım. Arkadaşıma ev hediyesi olarak hediye ettim. Şimdi ikincisini yapıyorum. Bunu da kendim kullanacağım. Hem de size çekip kanalıma atıp izlemenizi, faydalanmanızı istedim. Kendiniz de yapmak isterseniz eğer diye. Makrome son yıllarda yani kullanılan inanılmaz çok tarz, çok güzel ürünler yapılıyor makromeden. Ee, ben de bu kervana katılanlardanım. Ayna yaptım. Çam ağacı yaptım. Yılbaşı için işte anahtarlıklar yaptım. Şimdi de makrome mumla geldi sıra. Bundan sonra da inşallah yastık ve runner'da sıra var. Ee, onları da belki yapıp size paylaşabilirim. Şimdi makrome mumluk için malzemelerimiz kavanoz. Bu kavanoz garnitür kavanozu, yarım kiloluk bir kavanoz bu. E, mezroya ihtiyacımız var. Hem ölçelim bakalım kavanozumu. on dört santim, yarım kiloluk bir kavanoz bu. Siz isterseniz bir kiloluk şişe kullanabilirsiniz. Ama bir kiloluk şişe biraz daha büyük olduğu için bu bana daha estetik geldi. Nutella'nın kavanozları var mesela, onu kullanabilirsiniz. Ya da daha küçük iki yüz elli üç yüz gramlık hani garnitürler için şişeler oluyor. Onu da kullanabilirsiniz. İstediğinizi kullanın yani. Buradaki amaç mesela şey, e, hani püf noktaları göstereyim ki size, siz de yaparken farklı şeylerde kullanabilin. Mesela şöyle, hatta ben bunu biraz büyük yapacağım. Çünkü şöyle uzatacağım. Biraz uzun keseceğim. Çünkü bağladığımda şey yapmak istiyorum ben bunu. Kullanmak istiyorum ipini. Bu ipi mesela kavanozunuzun genişliğine göre bir ip kesebilirsiniz. Biraz şöyle pay bırakacağım. Çünkü içine içine işleyeceğimiz için sıkmadan bağlamamız gerekiyor. Evet, böyle yaptım. Şimdi size ben bir şey daha göstereceğim. Bunu genelde göstermemişler. Yaparken ilk makromeyi öğrenirken düşünmüştüm nasıl yapılıyor diye. Ha, diyeceksiniz ki bunu düşünecek nesi var? Olsun, ben düşünmüştüm. Belki de hiç yapmayanlar düşünecektir. Nasıl ölçüm alacağız? elli santimden yapacağım ben bunu. Hatta bir kırk beş santimde yeterli gelir. Çünkü çok kesiyoruz ve ip israf oluyor. Şu şekilde kırk beş santim ben bir ölçü aldım. Bunu buradan keseceğim. Ve sonraki iplerimi de böyle yapıp bu şekilde keseceğim. Şöyle dibinden kesmeyeceğim ki ip gittikçe kısalmasın. Bu şekilde ben yirmi sekiz adet ip keseceğim. Yani e, kestiğimiz ipleri çift sayılı olarak kesmemiz gerekiyor. Çünkü makromede biliyorsunuz iki düğüm birbirine bağlayarak yapıyoruz.
Evet, bu şekilde toplamda yirmi sekiz adet, yirmi altı da olabilir ama en son yaptığımda sanki ekleme yapmıştım gibi hatırlıyorum ben. O yüzden yirmi sekiz adet keseceğim. Bu şekilde yirmi sekiz tane ip oluşturmam gerekiyor kırk beş santimden. Neden kırk beş santim? Şöyle bakalım. Şöyle yaptığımda şuradan hala sarkıyor. Yani ördüğümde ipin boyunu buraya doğru kısaltmış olacak. Şimdi ben, e, bunları keseceğim. Buraya videoya eklemeyeceğim ki sizi sıkmayayım. Evet arkadaşlar, ipimi kestim. Şöyle biraz karışık durdu ama yirmi sekiz tane kestim. Şimdi bunları bu gördüğünüz şeride ben eklemeye başlayacağım. Şöyle bunu ekrandan çıkarayım ki sizi sizde bir karmaşa yaratmasın. Şimdi uçlarını eşitliyoruz kesinlikle. Şöyle eşitledim. Şimdi iki türlü yapabiliriz. Şöyle göstersem sanki daha iyi görürsünüz gibi geliyor. Birincisi alttan geçirdim. Üstten bu şekilde aldım. Şöyle bir görüntü oluşturuyor. Bir tane daha yapayım yanına. Diğerinde üstten geçirdim şöyle. Halkayı da içinden geçiriyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi ben gördüğünüz gibi bunda şu düğüm kısmı yukarıda kalıyor. Diğerinde aşağıda kalıyor. Bu şekilde iki tane düğüm çeşitimiz var. Eğer makrome yapmayı hiç bilmiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Bana bu görüntü olarak daha hoş geliyor. Bunu kullanacağım. Siz bunu da kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. O yüzden şimdi bunu çıkaracağım. Ve size tekrar göstereceğim. Ucunu eşitliyorum. Bunu yapması aslında daha zor. Şöyle geçirip evet bu şekilde geçirdim. Sıkıyorum. Bu şekilde şöyle yan yana getirelim. Evet, bu şekilde oldu. Bu ipi isterseniz söküp böyle bantlayıp burada da yapabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gelirse. Şu an bana her türlü zor geliyor. Video çekeceğim diye biraz daha kollarımı kaldırmak zorunda kalıyorum çünkü. Yoksa normalde önüme alıp da yapabilirdim. Evet, bir tane daha göstereyim. Yukarıdan geçiriyorum. Ve bu halkanın içinden geçiriyorum.
Evet. Bu şekilde. Şimdi bundan bu şekilde tüm ipleri geçireceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dizilimini bitirdim ve ipimin burasını açtım ki, e, buradaki gevşekliği, sıkılığı ayarlayabileyim diye. Mesela çok bir tarafa yığılmıştı. Onu biraz şöyle esnettim ben. Bu arada masa ve kamerada sallanıyor sanırım. Bu şekilde esnettim ve şöyle bir form elde etmiş oldum. Daha sonra buradan bağlıyorum sıkı bir şekilde. Yine kör düğüm atmayacağım ben. Ne olur ne olmaz diye. Şu şekilde kurdele gibi gene bir düğüm atacağım. Bunu da uzun bırakmıştım zaten. Yani bu şekilde oldu düğümlerimiz. Hiç makrome bilmeyen birisi de videoyu dikkatli izleyerek, gerektiğinde durdurarak bence gayet güzel bir şekilde bir ürün elde etmiş olur diye düşünüyorum. Makrome ipimden bahsedeyim. İpimi de Makrome Tasarım Evi diye bir Instagram sayfası var. Oradan aldım. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Ben, e, hiçbir problem yaşamadan aldım. Bunlar pamuklu ürünler. E, hani ben o diğer saten tarzı, naylon tarzı ürünleri tercih etmiyorum açıkçası. Bunlar hem, e, taramada da iyi oluyor. Evet, bu şekilde sıkıştırdım. Temel makrome düğümüyle de, e, ürünümüze başlayacağız şimdi. Evet, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi temel makrome düğümüyle başlayacağız. Şimdi şurada ipi bağladığımız nokta vardı. Şunu şöyle arkaya atayım. Ben bu ipi uzun kesmiştim. Hani araya böyle sarkıtırım, sıkıntı olmasın diye. Şimdi bu ipler bir ipin üzerinde böyle dolanıp gezdiği için şu şekilde gezebiliyor ipler. Ben hani, e, düğümü attığımda da bunun önüne geçmek için ve şuradaki ayrılığın önüne geçmek için buradan başlayacağım. Şimdi bizim makrome düğümümüz nasıl? Şu bir ip, gördüğünüz gibi bu bir ip. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız. Evet, görünüyor mu diye baktım. Bu şekilde tutsam evet oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu ikili şöyle tek düğüm olan bir, bu da bir. Yavaş bir şekilde öncelikle göstereceğim. Sonrasında da kendim yapacağım. Evet, orta kısımlarını şöyle elimle birleştirdim. Kenar kısımlar kaldı. Sağ kısmı, bunu tabii soldan da yapabilirsiniz ama tümünü aynı yönden yapacağız. Ben sağdan yapayım. Sağ kısmı şöyle iplerin, iki ipin üstüne aldım. Soldaki ipi şunun altından, bu ipin altından şu aradan geçirdim.
Evet. Bu şekilde. Bunun boyunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Evet, bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi bunu yaptık. Tabii ki kilitlememiz için aynısından bir tane daha yapmamız gerekiyor. Evet, nasıl yapıyorduk? Sağdaki ipi ortadaki iki ipin üstüne aldım. Tuttum. Soldaki ipi şu şekilde alttan şuradan geçirdim. Videoyu yavaş yavaş durdurarak eğer izlerseniz bence hiç makrome bilgisi olmayan bir insan bile yapabilir diye düşünüyorum. Evet, bir tanesini bitirdim. Şimdi şöyle kaydırdım. Bu iplerin böyle saçak saçak durduğuna bakmayın. Bunlar düzene girecek bittiğinde. Zaten keseceğiz boyuna göre. Evet, bu şekilde iki düğümden aldım. Elimde dört tane ip var. Kenardaki ipleri bu şekilde ayırdım. Bunu böyle ortadan tuttum. Sağdaki ipimi şöyle üste aldım. Tuttum, sabitledim. Soldaki ipi alttan şu aradan geçirdim. Şu aradan geçirdim. Bu şekilde sıkıyorum. Videolarımın sizlere yararlı olacağını düşünüyorum. Her zaman her videoda tekrar tekrar söylediğim gibi size ben balık vermiyorum, balık tutmayı öğretiyorum. O yüzden lütfen öğrenmeye çalışın. Umarım öğrenirsiniz. Hani benden böyle bir beklentiniz olmasın, <laughs> istemeyin. Öğrenmeye çalışın. Çünkü bunları kendim için yapıyorum açıkçası. Dekorasyon amaçlı yapıyorum. Ve bu ara e, videomu izleyebilirsiniz. Motif battaniyeye başladım. Tabii ki o henüz bitmedi. Ayna yaptım. Ve e, runner ve yastık yapacağım nasip olursa daha. O yüzden bu ara biraz kendime odaklandım. Maalesef e, kimseye hani bunlardan yapıp verme lüksüm yok. O yüzden çekiyorum ki siz de en azından nasıl yapıldığını görün, öğrenin diye. İpin de sayfasında size link olarak bırakacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Onun haricinde Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bana destek olun ki ben de motive olup size daha çok video hazırlayayım. Abone sayım ve izlenme sayım arttıkça daha çok motive oluyorum ve daha çok video çekmek istiyorum. Bu tür videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben tüm sırayı bu şekilde yapacağım. Daha sonra e, o bitmiş halini size göstereceğim. İkinci basamağa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben birinci basamağı tamamladım. Bu şekilde oldu. Böyle bunların yamuk durduğuna bakmayın. Bunları çünkü biz ikinci basamakta birleştireceğimiz için daha iyi bir form elde edecek. Evet, şimdi şu orta kısımda şu ipini ayırdım. Mesela bunu şöyle bir elimle ben şey yapayım. Düzleyeyim. Evet. Bunun bundan iki ipi ve yanındaki örgüden de iki ipi şöyle düzlüyorum ki mesela kalkıp şuradan iki ipi yaparsak işler değişir. Yan yana şöyle iki ipi aynı şekilde makrome düğümünü atacağız. Evet. Bu şekilde. Bunların arasındaki mesafe böyle çok sıkarsak olmaz. Çok gevşek bırakırsak da olmaz. Bunu orta halli böyle bunları sıkmayacak kadar bir form elde etmeye çalışacağım. Evet. Evet, burayı hallettim. Şimdi burada kalan iple de gördüğünüz gibi şöyle düzleyeyim. Evet, yan yana alacağım çünkü. Burada kalan ipin yarısını örmüş olacağım. Bu şekilde bu şekilde örerek tüm sırayı tamamlayacağız. Bir tane daha ben göstermek istiyorum size. Evet. Gördüğünüz gibi şunlar ikinci basamaklar oldu. Ve burada da İpimizi düzeltelim. Doğru sırayla şöyle ipi alalım yani. Şöyle. Şu ip kalkıyor mesela. Hani kalkıp şöyle olmasın yani. Bazı yerleri fazla ayrıntılı veriyorum videolarda. Hata olmasın diye. Bu özel eğitim öğretmeni olduğum için olabilir. Geçen de motif battaniyeye yorum gelmişti çünkü. <laughs> Hani eğer bu kısımlarda sıkılırsanız videoyu atlatarak izleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde ikinci grubu da tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben ikinci basamağımı da tamamladım. Bu şekilde görülüyor gördüğünüz gibi. Şöyle tutup şunu şöyle bir şekilde bastırdığımda da daha böyle düzgün bir kıvam alacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde ikinci basamağı da tamamladıktan sonra şimdi gelelim mesela buradaki gene şuraları birleştirelim, orta kısmı. Evet, soldaki ikiliyle sağdaki ikiliyi alalım. Burada da aynı şekilde buraları birleştirelim. Siz de istediğiniz gibi mesela bir kiloluk şişede bunu yaptığınızda çok daha yukarıda kalacaktır muhtemelen. E, ister aşağıya kadar yapın, ucunda azıcık bir ip bırakın. İsterseniz ikinci basamakta bırakın. Hani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama tek bir e, düğüm öğrenerek, temel makrome düğümünü öğrenerek şık bir ürün elde edebilirsiniz. Şimdi ben bu e, şekilde, yani şöyle bir form elde etmiş olacağız. Üçüncü basamağı da size tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, üçüncü basamağı da bu şekilde bitirdim. Şöyle bir form elde etmiş oldum gördüğünüz gibi. Birinci basamakları yaptım. Birincilerle ikincileri birleştirdim. Daha sonra da ikincilerle de üçüncüleri birleştirdim. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi ipimiz buradan taşıyor. Bu iplerimi böyle aynı hizada kavanozun uzunluğunda ben keseceğim. Bu ipi de şuradan şöyle uzun bırakmıştım bilerek, hani şey olmasın diye. Ve ben üstüne mesela şey de yapabiliriz. Hani şu ip şuradan taştı ya, hatta şunu şöyle koyabilirim. İşte bunu şey yapabilirim, şöyle söküp şöyle yapmıştım mesela. Bunu he, şuradan şöyle küçük bir düğüm atabilirim.
Gördüğünüz gibi en azıyla ip aşağıya sarkıtmadık. Evet, böyle bir düğüm attım. Jüt ipim vardı. Hasır ipte mi diyorlar ne? Bunu mesela buraya dolayıp işte şurada mesela kurdele gibi bir şey yapabilirim. Bu şekilde bitti bu. Şimdi ben şu alt kısımlarını keseceğim. Onları da şöyle şöyle hizalayıp hizalayıp keseceğim. Sonra bitmiş halini tam olarak size göstereceğim. Evet, mumluğumuz bu şekilde. Ortama da bence uyum sağladı. Güzel bir köşe oldu.